Hemşirelik, kadının şifa verici rolüyle başlar. Modern anlamdaki hemşireliğin Kırım Savaşı sırasında Florence Nightingale ile başladığı kabul edilir. Nightingale, doğanın birey üzerinde en iyi şekilde etkin olabilmesi için bireyin en iyi duruma getirilmesidir diye tanımlar hemşireliği. Türkiye, Kırım Savaşı sırasında dünyaca ünlü bir hemşire lideri olan Florence Nightingale'in Selimiye Kışlası'nda verdiği hizmetlerle hemşirelik mesleğinin doğuşuna tanık olmuş bir ülke. Türkiye'de modern hemşireliğin gelişmesine büyük katkısı olan Safiye Hüseyin Hanım, şefkat ve meslek aşkıyla dolu, saltanat döneminde ulusumuzu ilk defa bu alanda temsil eden, yabancı devletlerden iftihar ve takdir nişanları alan ilk hemşiremizdir. Ömrünün son gününe kadar meslek tutkusuyla yaşamını sürdüren Safiye Hüseyin Hanım, seksen üç yaşında yetiştirdiği hemşirelerin kucağında hayata veda etmiştir.